Dünya üzerindeki insan yapımı iki önemli su yolu, Panama ve Süveyş. İkisi de yarattıkları binlerce kilometre farkla kıtaları bypass eden su yolları. on dokuzuncu yüzyılın dünyasında denizlere hakim olmak, dünyaya hakim olmak anlamına gelmekteydi. Bundandır ki o dönem kendisine güçlü diyebilecek devletlerin hepsi devasa zırhlı filolar kurdu. bin sekiz yüz altmış dokuzda Süveyş'te iki deniz, Kızıldeniz ve Akdeniz birbirine bağlandı. Süveyş'ten yaklaşık kırk beş sene sonra bu sefer de dünyanın öbür ucu Panama'da inşa edilen kanal, iki okyanusu birbirine bağlayan ilk yapay kanal oldu. Denizleri kontrol etmek süper güç olmanın ön şartlarından biri olduysa böyle devasa mesafe farkları yaratacak su yollarını kontrol etmek de denizlerin anahtarıydı. Bu videonun konusunun geçtiği medeniyetlerin beşiği olarak da bilinen Orta Doğu ve Panama kıyıları ise bir süper gücün doğuşuna tanıklık ederken bir diğerinin mezarı olacaktı. bin dokuz yüz elli altıda Süveyş Kanalı konusunda uluslararası bir çatışma ortaya çıktı. Bugün Süveyş Krizi olarak bildiğimiz olay dünya siyasetini gerdi, diplomatik ilişkileri sarstı ve dünyayı nükleer bir savaşın eşiğine getirdi. Ama hepsinden önemlisi dünya güç dengelerinde köklü bir değişikliğin sembolü haline geldi. İngiltere başta olmak üzere Avrupalı devletlerin artık dünyadaki güç rekabetinin dışında kaldıklarının ispatı, temeli Port Said'den Süveyş kentine kadar olan yüz yetmiş iki kilometrelik bir alandan dünyaya sergilenecekti. Yedi Yıl Savaşları iki büyük olayın tetikleyicisi olmuştur. Savaş sonrası Fransa ve İngiltere'nin yaşadığı finansal ve sosyal sorunlar Fransa'da Fransız ihtilaline, İngiltere'de ise Fransa kadar yıkıcı olmasa da Birleşik Devletler'in bağımsızlığını kazanmasına zemin hazırlayacaktı. bin yedi yüzlerde bir ayaklanma olarak başlayan bu yolculuk iki asır gibi bir süre içinde yeni bir küresel gücü doğuracaktır. Tarihleri biraz ileri alalım. yirminci yüzyılın başında dönemin Amerikan Başkanı Theodore Roosevelt, genç devlet Amerika'yı seksen yıldır içinde olduğu kabuğundan çıkaracak yeni bir dış politikayı duyurdu. Yeni dünyaya Avrupalıların müdahalesini engellemenin caydırıcı bir unsuru da olması gerektiğine inanan başkan, artık Birleşik Devletler'in de bunu sağlayacak yeni dünyanın koruyucusu olacak yetkinliğe ulaştığının farkındaydı. Bundandır ki A B D'nin yeni dış politikası daha agresif ve emperyal olacaktı. bin sekiz yüz yirmi üç Monroe Doktrinine bin dokuz yüz bir yılında gelen bu revizyondan sonra Amerika'nın bugün bildiğimiz dünyanın polisi rolü ilmek ilmek oluşturulmaya başlandı. Bu emperyal politikaların etkileri ise ilk olarak Latin Amerika'ya yansıyacaktı. Neredeyse üç yüz yıldır Panama üzerinde açılması planlanan kanal için bin sekiz yüz seksen bir yılında Fransızlar projeye başladılar. Ancak bin sekiz yüz doksan iki yılına gelindiğinde ortaya çıkan yolsuzluk olayı ve kaybedilen yarım milyara yakın frank ile Fransız hükümeti üyeleri on dokuzuncu yüzyılın en büyük parasal yolsuzluk skandalına imza atınca A B D projeyi devralır. Kanalın inşa sürecine devam edilirken Kolombiya ile sıkıntılar yaşayan ve diplomasi yoluyla bunu çözemeyen A B D tertiplediği ayaklanmalarla bölgeye asker ve demokrasi getirir. A B D siyasi ve ticari emelleri için ordusunu kullanıp savaş tertip etti ve akabinde kukla bir Panama devleti kurdu.
bin sekiz yüz yirmi bir yılında Kolombiya ile birleşen Panama Devleti A B D sayesinde tekrar bağımsızlığını kazandı. Tabii Birleşik Devletler'in istekleri çerçevesinde. Panama ile imzalanan anlaşma ile A B D kanalın tüm kontrolünü ele geçirir. Yaklaşık seksen kilometrelik Panama kanalı ile Avrupalıların yavaş yavaş çekilmeye başladıkları Amerika kıtasında yeni bir süper güç peydahlanırken elli yıl sonra dünyanın öbür ucunda Süveyş'te ise bir diğer süper güç tarih olacaktır. bin sekiz yüz altmış dokuzda Süveyş kanalı'nın açılmasıyla dünya denizciliği akıl almaz bir değişim yaşadı. Mısır çölü boyunca uzanan bu yüz yetmiş kilometrelik insan yapımı su yolu Avrupa'dan Asya'ya olan yolculuğu sekiz bin kilometre kadar kısaltıyordu. Ancak kanal bin sekiz yüz altmış dokuzda açılmış olsa da Süveyş bölgesinde bir kanal inşa etme fikri milattan önce ikinci bin yıldan beri bu bölgenin yöneticilerinin ilgisini çekmiştir. Firavun ikinci Ramses döneminde açtırılan ilk kanal zaman içinde kumla dolarak kullanılmaz hale gelmiştir. bin yedi yüz doksan sekiz yılında Napolyon Bonaparte'ın Mısır'ı işgaline kadar Osmanlı dahil bölgede hüküm süren medeniyetlerin çoğu bu bölgede bir kanal inşa etmeyi düşünmüş, ancak maliyet, siyasi çekişmeler ve bölgedeki rüzgar ve kumun etkisiyle bu çabaların hepsi boşa çıkmıştır.
Ama Napolyon'dan sonra bölgeye olan ilgi yeniden alevlendi ve bu sefer bu fikir Avrupa'nın her bir köşesinde ilgiyle karşılandı.
Bu ilgi Fransız, Avusturyalı ve Rus yatırımcıların finansal desteğiyle Osmanlı yönetimindeki Mısır Hidivliği'nde Fransız diplomat Ferdinand de Lesseps'in gözetimindeki inşaat projesinin başlamasını sağladı.
İnşaat on yıl sürmüş ve binlerce Mısırlı işçinin hayatına mal olmuştu.
Kanalın inşasının ardından sahibi ve işletmecisi olan Süveyş Kanalı şirketi bu yatırımcıların yanı sıra Mısır Hidivi İsmail Paşa'nın da bulunduğu hissedarların sahip olduğu özel bir şirketti.
Kanalın açılmasıyla kolonicilik faaliyetleri kazanılan bu sekiz bin kilometrelik farkla doruk noktasına ulaştı.
bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Hidiv o güne dek biriktirdiği borçlarını ödemek için kanal şirketindeki hisselerinin yüzde kırk dördünü İngiliz hükümetine sattı.
Dünyanın en büyük emperyal ve deniz gücü İngiltere başlangıçta kanal projesine karşıydı. Onlara göre kendi kontrollerinde olmayan bu tarz bir ticaret yolu İngiliz çıkarları için potansiyel bir tehditti.
Ancak İsmail Paşa ile İngiliz hükümeti arasında yapılan bu hisse alışverişinden kısa bir süre sonra ortaya çıkacaktı ki İngiltere açık ara bu kanaldan en çok faydalanan ülkeydi. Kanaldan geçen beş gemiden biri Britanya bayrağı taşıyordu ve kanal kısa sürede İngilizleri kolonileriyle bağlayan hayati noktalardan birine dönüştü.
Kanalın kontrolü ve Mısır'ın güvenliği Britanya'nın hayati bir stratejik kaygısı haline geldi.
bin sekiz yüz seksen ikide Mısırlıların ülkelerinde hissettikleri İngiliz ve Fransız etkisiyle ülke çapında Avrupalılara duyulan bir nefret oluştu. Bu öfke Albay Ahmet Urabi liderliğinde milliyetçi bir isyan olarak patlak verdiğinde İngilizler coğrafyaya asker çıkarma imkanı buldu. Mısır ordusu bir kenara itildi ve Mısır sonraki altmış yıl boyunca fiilen Britanya'nın himayesi altına girdi.
Süveyş Kanalı'nın kontrolü İngilizlere her iki dünya savaşında da büyük avantaj sağladı. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Britanya İmparatorluğu küçülmeye gitti.
Hindistan, Pakistan ve Burma bağımsızlıklarını kazandılar. Malezya, Kenya ve Kıbrıs'ta İngiliz yönetimine karşı isyanlar çıktı.
Benzer zaman aralığında Portekiz, İspanya, Fransa, Hollanda ve Belçika gibi ülkelerde de benzer bağımsızlık ayaklanmaları ortaya çıktı.
Mısır ise bin dokuz yüz yirmi ikide resmi bağımsızlığını elde etmişti. Ancak resmiyette bağımsız olsa da fiilen İngilizler askerlerini orada konuşlandırmaya ve ülkenin işlerinin çoğunu yönetmeye devam etti. İngiliz birlikleri bin dokuz yüz otuz altı yılında Mısır Kralı Faruk'la yapılan Anglo-Mısır Antlaşması uyarınca Mısır'dan çekildi. İngiliz birliklerinin bin dokuz yüz elli altıya kadar sadece Kanal bölgesinde asker konuşlandırmasına izin verilse de İngilizler birliklerini ancak bin dokuz yüz kırk yedide tamamıyla Kanal bölgesine kaydırdı. Ancak Mısır'da işler beklenenden farklı yönde seyretti. Mısırlılar bin dokuz yüz elli ikide Kral Faruk'u İsrail'in kurulmasını engelleyemediği, Arap-İsrail Savaşı'nı kaybettiği ve İngiliz birliklerini hala ülkede tutması gibi sebeplerden Hür Subaylar Hareketi ile darbe yoluyla iktidardan indirdi. Aynı yıl kralın ülkeyi terk etmesinin ardından Mısır'da krallık cumhuriyet ile değiştirildi. Hür Subaylar Hareketi içinden Cemal Abdülnasır'ı çıkararak onu devlet başkanlığına taşıdı. Abdülnasır, Mısır'ı yabancı nüfuzundan kurtarmayı hedefleyen karizmatik bir Arap milliyetçisiydi. İnsanlık tarihinin gördüğü en kanlı savaşın galipleri yapılan barıştan kısa bir süre sonra birbirlerine düştüler. Amerika ve batılı müttefikleri Soğuk Savaş adı altında Sovyetler Birliği ve Doğu Bloğu ülkeleriyle karşı karşıya geldi.
In the Adriatic, an iron curtain has descended across.
bin dokuz yüz kırk altıda İngiliz Başbakan Winston Churchill'in ilan ettiği demir perde Avrupa'yı Komünist Doğu ve Kapitalist Batı olarak ikiye ayırdı. Avrupa bir yanda bekleye dursun,
Tüm dünyada bu iki kutup kendilerine yeni müttefik ve dostlar bularak diğerinin etki alanını kısıtlamaya çalıştı.
En büyük ve en güçlü Arap devletlerinden olan Mısır, onu kazanacak olan taraf için oldukça değerli bir ödül olacaktı. Önemli olansa Nasır'ın hangi tarafı seçeceğiydi.
Aslında bu cevabı baştan belli bir soruydu.
Dönemin A B D Başkanı Dwight Eisenhower, Nasır'ı müttefiki olarak yanında görmek istese de Nasır'ın taleplerine cevap vermekten çok uzaktı.
Eisenhower büyük ihtimalle İsrail'e karşı kullanılacağını düşünerek Nasır'ın teklif ettiği silah anlaşmasını reddetti.
Bunun yerine İngiltere ile beraber Nasır'ın Mısır ekonomisinin modernleşmesinin en önemli parçası olan Nil Nehri üzerine yapılacak Asvan Barajı'nın inşası için para teklif edildi.
Ancak Mısır-İsrail sınırındaki gerilimin sonunda İsrail ordusunun Mısır kontrolündeki Gazze'ye saldırıp otuz sekiz Mısırlı askeri öldürmesiyle Amerikalılar için işler tersine döndü.
Gazze baskısından sonra Abdülnasır Mısır ordusunu hızlıca güçlendirme ve modernleştirme çalışmalarına başladı. A B D yardım etmeyeceği için Nasır Sovyetler Birliği ile yakınlaştı ve Komünist Çekoslovakya üzerinden modern tank ve uçaklar satın aldı.
Hepsinin üstüne Asvan Barajı ile ilgili İngiliz ve Amerikalılarla yaptığı anlaşmayı da feshedince
Mısır'da Soğuk Savaş'ın hangi kutbunun galip geldiği tartışılmaz hale geldi. Mısır'daki bu gelişmelerin yakında dünyada doğuracağı sonuçları ise ne Amerikalılar ne de İngilizler öngörebiliyordu.
Cemal Abdülnasır yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz elli altıda Süveyş Kanal Şirketi'ni millileştirdiğini duyurdu ve aynı gün Mısır ordusu İngilizlerin elindeki bölgenin kontrolünü eline aldı. Nasır aynı zamanda kanaldan geçecek gemilerden toplanan ücretler sayesinde İngiliz ve Amerikalılarla imzaladığı ancak sonradan çekildiği Asvan Barajı projesini finanse etmeyi planlıyordu. Her ne kadar millileştirme hissedarlarla anlaşılan uygun bir fiyata satın alınarak tamamen yasal yollarla gerçekleştirilmiş olsa da alınan kararın uluslararası bir krizi, bir savaşı ve hepsinden önemlisi güç dengelerinde yeni bir dönemi tetiklemesini engelleyemeyecekti. Birleşik Krallığın eski başbakanı Sir Anthony Eden, Süveyş Kanalı'nın millileştirilmesini ulusal çıkarlarına yönelik bir tehdit olarak gördüğü Nasır'a karşı bir saldırı başlatma kararı aldı. Bunun arkasında İngiltere'nin ekonomisi için hayati olan kaynakları taşıyan yıllık on beş bin geminin güvenliğini sağlama endişesi vardı. Eden aynı zamanda bin dokuz yüz otuzlarda ve İkinci Dünya Savaşı'nda Birleşik Krallık Dışişleri Bakanıydı ve yatıştırma politikasına karşı siyasetiyle ün yapmıştı. Aradan geçen on yedi yılın ardından Cemal Abdülnasır'ın da Hitler veya Mussolini gibi ortadan kaldırılması gereken bir diktatör olduğunu düşünüyordu. Fransa Başbakanı Guy Mollet de Cezayir kolonisinde Nasır destekli milliyetçi isyanlar çıktığı için bu değerlendirmeyi destekliyordu.
İki devlet Nasır'ı devirip Süveyş Kanalı'nı tekrar kontrol etmek ama aynı zamanda uluslararası güçler olarak statülerini sağlamlaştırmak için planlar yapmaya başladılar.
Eden bin dokuz yüz elli altı yazında A B D'nin baskısı altında krize barışçıl son çözüm olarak bir konferans düzenledi ve konferanstan sonuç olarak Süveyş Kanalı'nın tekrar uluslararası bir kanal olması fikri çıktı. Ancak Nasır konferansa katılmadığı gibi çıkan bu kararı da kesin bir dille reddetti. Bunların ardından A B D yine de Mısır'a yapılacak bir saldırıyı desteklemeyeceklerini bildirdi. Amerikalılar Nasır'a karşı düzenlenecek böyle bir askeri operasyonun Mısır ile beraber tüm Arap dünyasını doğrudan Sovyetlere yakınlaştırmasından korkuyordu. Fakat yine de İngiltere ve Fransa savaş kararı almışlardı. Tek fark bu savaşı ne Fransa'nın ne de Birleşik Krallığın çıkaracağıydı.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz elli altıda İsrail Mısır'ın Sina Yarımadası'na kapsamlı bir saldırı başlattı.
Birleşmiş Milletler'de bu saldırıların Gazze ve Sina'da konuşlanan fedailere karşı meşru müdafaa amacıyla hareket ettiği açıklandı.
Ancak Sina'da fedai üsleri yoktu.
Barış elçisi oldukları iddia edilen İngiltere ve Fransa her iki tarafa da on iki saat içinde çatışmayı durdurup güçlerini Süveyş kanalından on beş kilometre uzağa çekmelerini, aksi takdirde düzeni sağlamak için müdahale edeceklerine dair bir ultimatom verdi. İsrail şartları kabul etti. Nasır ise reddetti. Böylece otuz bir Ekim'de Akdeniz'deki Kıbrıs ve Malta üslerinden kalkan İngiliz ve Fransız uçakları Mısır'ın hava sahalarını, hava savunma sistemlerini ve altyapısını bombalamaya başladı.
Fakat işin aslı çok başkaydı.
İsrail Başbakanı David Ben Gurion aylardır Mısır'a bir saldırı yapmayı düşünüyordu. Nasır da diğer Arap devletleri gibi İsrail'in varlığına tehdit oluşturuyordu. Özellikle Çekoslovakya'dan satın aldıkları gelişmiş silahlarla artık daha büyük bir tehditti. Aynı zamanda Mısır'ın İsrail'in Kızıldeniz'e erişimini engelleyen ve ticaretini kısıtlayan Tiran Boğazı ablukasını da sona erdirme motivasyonları ona göre İsrail'in Mısır'a saldırması için yeterliydi.
Yapılan tüm bu politik ve askeri hamleler Başkan Anthony Eden'ın saldırgan taraf olarak gözükme kaygısından ileri gelen Fransız, İngiliz ve İsrailli yetkililerin tasarladığı bir komplonun ürünüydü. Bu komplonun tüm ayrıntılarının ortaya çıkması ise yıllar alacaktı. beş Kasım'da bir hafta süren bombardımanlar ve İsrail birliklerinin Sina'daki savaşı kazanmasından sonra İngiliz ve Fransız paraşütçüleri Süveyş kanalı'nın ağzındaki Port Said ve Port Fuad çevresindeki hedeflere inerek Mısır'ın hava alanlarını ve önemli altyapılarını hızla ele geçirdiler. Ertesi sabah hava saldırıları ve deniz bombardımanı altında İngiliz ve Fransız çıkarmaları başladı. Ancak Mısırlıların silah bakımından büyük oranda geride olması bunun aslında tek taraflı bir mücadele olduğunu kanıtladı. Gün sonunda yaklaşık altı yüz Mısırlı asker ve polis ölürken İngiliz ve Fransız ölümlerinin toplamı yalnızca yirmi altı idi. Savaşta en büyük acıyı ise yine siviller çekti. Yaklaşık bin Mısırlı sivil hayatını kaybetti. Çok daha fazlası hava saldırıları ve bombardıman nedeniyle evsiz kaldı. Operasyonun sonunda İngiliz ve Fransızlar kontrolü ele geçirseler de Mısırlıların Süveyş kanalını sabote etmesini engelleyemediler. Mısırlılar tarafından kanalın dar noktalarında gemiler batırılarak kanal tıkandı ve sonraki birkaç ay boyunca hizmet dışı kaldı.
İngiliz, Fransız ve İsraillilerin birlikte çalıştığını anlamak zor değildi ve Birleşmiş Milletler'de dünya kamuoyu hızla onların tersine döndü.
İlk kez Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği ortak bir tepkiyle durumu kınadılar. Sovyet lideri Nikita Khrushchev, Paris ve Londra'yı Mısır'dan çekilmemeleri durumunda nükleer füze saldırılarıyla tehdit etmişti. Başkan Eisenhower ise işgalin hiçbir ahlaki veya hukuki gerekçesi olmadığını düşünüyordu. Aynı zamanda İngiliz müttefiklerinin yapmamalarını tembihlediği halde arkalarından iş çevirmesi onu çok öfkelendirmişti. Eisenhower, B M kamuoyu ilgisinin o sırada Sovyetler Birliği'nin bir halk ayaklanmasını vahşice bastırdığı Macaristan'a odaklamasını istiyordu.
Belki bu gerçekleşseydi Amerikalılar Churchill'in demir perdesini Macaristan yoluyla aralama fırsatı bulabileceklerdi. Ama İngiltere ve Fransa'nın
pervasız müdahalesi muhtemelen Arap devletlerini Sovyetler Birliği'ne yaklaştıracaktı. B M Güvenlik Konseyi'nde İngiltere ve Fransa, İsrail'in Mısır'a saldırısını veya kendi müdahalesini eleştiren kararı engellemek için veto yetkilerini kullandılar. Ancak her iki dünya devi de gerçekleşen bu saldırıları kınadığından artık bu ülkelerin kaderi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki oylama ve çıkacak yaptırım kararlarına bağlıydı. Ve Amerika sözünü dinlemeyen İngiliz müttefiğini cezalandırma niyetindeydi. İngiliz ekonomisi kriz başlamadan önce oldukça kırılgandı. Krizle beraber piyasalardaki tedirginlik zirveye ulaştı ve bu İngiliz para biriminin çökmesiyle sonuçlandı. İngiltere için bir başka büyük buhran kapıdaydı. Onları sadece I M F'ten alınacak krediler kurtarabilirdi. Ancak Eisenhower, Birleşik Krallık Mısır'da B M destekli ateşkes yapılmasını kabul edene kadar her türlü I M F yardımını engelledi. Yurt dışında, yurt içinde ve kendi hükümeti içinde artan bir muhalefetle karşı karşıya olan Eden'ın çok az seçeneği vardı.
İngiliz birliklerinin Mısır'a çıkmasından sadece iki gün sonra ateşkes ilan ettiler. Müttefikleri tarafından terk edilen Fransızlar da aynı yolu izledi. Birkaç gün içinde Danimarkalı B M birliklerinin görevi İngiliz ve Fransızların elinden almak üzere Mısır'a gelmesiyle Birleşmiş Milletler'in ilk büyük barış koruma operasyonu başladı.
O kış yoğun Amerikan baskısı altında İsrail kuvvetleri de işgal ettikleri Sina Yarımadası'ndan çekildi. Süveyş krizi İngiltere ve Fransa'yı artık ikinci dereceden güç olduklarını kabullenmeye zorladı. Artık A B D'nin görüşünü dikkate almadan dünya sahnesinde istedikleri gibi at koşturamayacaklardı. İngiltere için alınan en önemli ders bundan sonra Amerika ile olan özel ilişkilerini asla tehlikeye atmamaktı. Fransa için alınan ders ise İngiltere ve Amerika'nın güvenilmez müttefikler olduğu ve kıta Avrupa'sıyla kurulacak daha sıkı ilişkilerin kendi çıkarlarına daha iyi hizmet edeceğiydi. İsrail ise krizin kısa vadede en büyük kazananı olmuştu. Tiran Boğazı'nın İsrail gemilerine açılması dahil olmak üzere bazı hedeflere ulaşıldı.
Ancak Nasır hala iktidardayken Mısır ve diğer Arap komşularıyla gelecekte bir çatışma yaşanması kaçınılmazdı. Krizden on yıl sonra altı Gün Savaşı İsrail için Sina'dan çok daha zorlayıcı olacaktı. İngiltere Başbakanı Sir Anthony Eden'ın kariyeri ve sağlığı mahvoldu. İstifa etti. Ancak daha önce İsrail ile yapılan gizli anlaşmaya ilişkin bilgisi konusunda parlamentoya yalan söyledi. Avrupalı emperyalistlere karşı çıktığı için Arap dünyasının kahramanı olarak kabul edilen Başkan Nasır, gerçekte A B D ve B M müdahalesiyle kurtarılmıştı. Ancak modernleştirici reformları, Arap davasını savunması ve dış müdahaleye karşı çıkması onun Orta Doğu'daki Araplar tarafından hala saygıyla anılmasını sağladı.
Toplamda dokuz gün süren Süveyş krizi dünya siyasetinde derin izler bıraktı.
Gelecek otuz yıl için dünyanın gerçek süper güçleri ortaya çıkarken Arap dünyasında Eisenhower'ın beklentisiyle Sovyet bloğuna kaymalar yaşandı.
Süper güç mücadelesi tarih boyunca asla bitmeyecek.
bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla da iki kutuplu dünyanın güç yarışında kazananı A B D oldu. Kolonileriyle dünya tarihinde büyük bir yeri olan Birleşik Krallık ise bu statüsünü A B D'ye kaptırmış olsa da Birleşik Devletler'in de bir bakıma eski bir Britanya kolonisi olması ve İngilizcenin dünyadaki en yaygın dillerden olması İngiltere'nin dünya için her zaman eskimeyecek bir etkisi ve mirası olduğunun en büyük göstergesidir.
bin dokuz yüzlerin başında Panama'da yaşananlar A B D'nin yirminci yüzyıl siyasetini özetlerken aynı zamanda onun Avrupalı devletlerden arda kalan güç boşluğunu hızlıca doldurmasına yardımcı oldu.
Süveyş kriziyle beraber Arap ülkeleri arasında İngiliz ve Fransız prestijinin tamamıyla çökmesi, A B D'nin artık Orta Doğu'daki Sovyet yayılmasına karşı koymada ve Batı'nın petrol arzını güvence altına almada tek etkin ülke olarak kalması anlamına geliyordu. Süveyş krizini takip eden süreçte İngiliz ve Fransızların bölgeden çekilmesinin yarattığı güç boşluğu A B D'nin bu bölgeye müdahalesini hızlandırdı. Bu eylemlerin sonuçları bugünkü Orta Doğu siyasi konjektürünü bile etkileyecek düzeyde olacaktı.